Selam, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere yapmış olduğum alışverişi takdim edeceğim. Temin e, bu videoyu çekmiştim. <clears throat> Ancak e, video Viva Video'dan çekiyorum. Onun için beş tane dakika geçince şey olduğu için e, ben de bir daha çekmek zorunda kaldım beş dakika geçtiği için. Biraz hızlı hızlı olacağım. Her neyse. İlk önce şunları ayıralım. Şöyle bir bileklik aldım arkadaşlar. Çok tatlı şöyle. Bu üç şunlar. Benim arkadaşımla ortak bilekliklerim, yani arkadaşlık bilekliği. Bu da işte onunla beraber çok hoş durduğunu göz gördüğüm için bunu da bu araya taktım. Bence gayet güzel duruyorlar. Her neyse, bunu geçelim. Bu bilekliği bir liraya aldım arkadaşlar. Geçelim. Uzun zamandır söylediğim gibi lip balm al alacağım demiştim ve lip balm aldım. Bugün Golden Rose aldım. Yarın Baby Lips Electron'un morunu alacağım. Her neyse. Golden Rose'un lip balm'ı e, vitamin A, E ve beş, B beş içeri vitamin fruit, fruit vitamin istiyor. Üzüm, elma, portakal ve şeftali var. Çok harika kokuyor. Aşırı derecede güzel kokuyor. Splajını yapayım ve çok kalıcı. Çok aşırı derecede kalıcı. Lip balm olduğu için çok renk vermiyor. Yalayınca da gördüğünüz gibi çıkmıyor. O kadar kalıcı yani. Ve splajını yaptıktan sonra dudağımı sürünce dudağımda kaldı arkadaşlar. Rengini dudağımda da göstereyim. Hmm. Aynadan bakalım. Hmm, gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Bunu üç liraya aldım arkadaşlar. üç liraya Golden Rose'un bir lip balmını aldım. Geçelim ambar alışverişimize. Bunu Şibiroğlu'ndan aldım. Bunu da Ravza Tuhafiye diye bir yerden aldım. İki tane tight aldım ama bunlar tight pantolon, yani modeli pantolon gibi gözükse de tight'lar arkadaşlar. Şöyle siyahımsı bir şey aldım. Şöyle ben size şurada da göstereyim rengini. Bir dakika. Açayım mı? Böyle siyah olduğu için pek göremiyorsunuz. Birazdan elimde görürsünüz. Bir saniye.
Böyle bir tayt pantolon. Bunu on liraya aldım arkadaşlar. Ambardan yeni gelmiş sanırım. on liraya. Çok uygun bir fiyata aldım bunu. Şöyle. Bir de mavisini aldım arkadaşlar. Böyle. Bu da on liraydı. Bu da böyle. Arkasında cepleri var. Önünde de cep var ama bu ceplere sokulmuyor biliyorsunuz. Arkasındakilere sokuluyor. Öyle bu bunu da on liraya aldım arkadaşlar. Bu ıı, toplam alışverişim yirmi dört liraydı. Hemen hesaplayalım beraber. Bir dakika. Şunu bir düzelteyim. Bir saniye beni beklerseniz. Hı. Bir şu. Böyle. Bu ikisi yirmi liraydı. Bu lip balmım üç. Bu bileziğim de dört lira. Yani toplam yirmi dört liralık bir alışveriş yapmış oldum arkadaşlar. <laughs> Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada bir duyuru videosu daha yapacağım. E, şey, telefonum aslında benim böyle kaplı mı takayım, kapsız mı takayım karar veremedim ve size sormak istedim. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Ayten Hava bu aralar beni çok sinir etmeye başladı. Özür diledim ama bir daha yaparsa gerçekten e, kabul etmeyeceğim. Şimdi de biraz soğuk davranacağım ilk başlarda. Kendini bana sevdir tatlım. <laughs> Her neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Benimle odasını öpüyorum.